Ya. Fake atıyor.
Ay.
Güvenmeyin, fake atıyor. Amına koyduğum bunu seni. Bir bok oluyor.
This is a great idea, Jimmy. I reckon you'll make a great cook one day.
Sen şeye dikkat etmiyorsun demişler. Sağ alttaki kırmızıysa hareket et. Ananı sikeyim.
Aa!
Orospu çocuğu.
Aa! Sıçtı.
Orospu çocuğu.
Ay çok korktum.
Sus, susun, susun sesini.
Nereye döneyim amına koyayım?
360 dön abi. Yani 360 olduğumuz yerde dönelim.
Ya.
This
Koyun.
It's like a door.
hurt, Jimmy. All you have to do is to stand still and stop moving.
Bu ne? Aa!
Abi, abi.
Aa! Aa!
Abi, abi, abi.
Aa!
Dur.
Böyle dönüyorum.
Sol.
Bir sola bakalım. İki. Ananı sikeyim.
Ay dur tamam ay.
Soldan gelelim. Dön geri abi.
Aa!
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu.
Ay.
Durduk yere amına koyayım.
Altıma sıçtı.
Bak şurada
Ne oldu lan? Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu ama ya. Orospu çocuğu ya.
Ayak sesi vermiş, onun sesiymiş.
Bu oyunu biraz sakin oynasam hiçbir şey olmayacak ya. Aa!
Kaç kaç, kapıyı açıyor, kaç.
Aa! Nereye kaçayım?
Hayır hayır, banyo olmaz. Banyo olmaz.
Banyo olmaz nereye? Nereye kaçmam lazım?
Hayır, artık çıkma, artık çıkma, artık çıkma. Geçtiği zaman bence kapıdan çıkalım direkt bak. İlerlediği zaman kapıdan çık kaç.